Avusturya Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, bugünkü görüşmenin iptal edildiği duyuruldu. Ülke basınında, Dışişleri Bakanlığı'na dayandırılan haberlerde, Zarif'in Avusturya devlet binalarında İsrail bayraklarının yer alması nedeniyle ziyareti iptal ettiği kaydedildi. İspanya'da temaslarda bulunan Zarif'in sonraki durağının, Viyana olması bekleniyordu. Öte yandan Viyana'da İsrail'in Filistin'e yönelik baskılarını protesto etmek amacıyla düzenlenmesi planlanan 4 gösteri, polis tarafından toplumun huzur ve güvenliği gerekçe gösterilerek iptal edildi. Bu arada İsrail'in Viyana Büyükelçiliği ve sinagoglarda güvenlik önlemlerinin artırıldığı bildirildi. Avusturya devlet binalarına İsrail bayraklarının asılmasına, başta Türkiye olmak üzere İran'da tepki göstermişti. Avusturya, dün İsrail'le dayanışma içinde olduklarını göstermek amacıyla devlet binalarına bu ülkenin bayrağını çekmişti.